Sayın Başkanım, öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyorum. Değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubumuzun altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın yaşadığı sıkıntıları pandemi süreciyle ilgili bir araştırılmasını arzu ettik ve bu vesile söz almış bulunmaktayım. Yaşlanma kişinin fiziksel ve ruhsal yönden değişmesidir. Yaşlılık bireysel olmasının yanı sıra toplumsal değerlerle de ilişkilidir. Yaşlılığa verilen toplumsal değerlerle yaşlılığın değeri ve yeri belirlenmektedir. Bilindiği gibi yaşlılık sadece biyolojik değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir durumdur. Türk toplumunun tarihine bakıldığında yaşlılar geleneksel aile modeli içinde söz sahibi ve otoriter bir kişiliktir. Yaşlılarımız, atalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, babalarımız ve analarımızdır. Yaşlarımıza duyulan saygı, sevgi, merhamet duyguları bizim dinimizin, kültürümüzün en önemli özelliğidir. Değerli milletvekilleri, yaş ilerledikçe yaşın getirmiş olduğu fiziksel nedenler her şeyden önce yaşlıların üretime yeterince katkı sağlayamamasına sebep olmaktadır. Bununla birlikte ekonomik olarak bağımlı olmaları da yaşlılarımızın statüsünü kaybettirmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımlarına göre altmış beş yaş ve üzeri kişiler yaşlı olarak kabul edilmektedir. TÜİK verilerine göre ülkemizde çalışamayan, yani çalışma yaşını aşmış olan altmış beş yaş ve daha yukarı yaştaki nüfus son beş yılda yüzde yirmi bir nokta dokuz artarak yedi milyon beş yüz elli bine ulaşmıştır. Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı da iki bin on dokuz itibariyle yüzde dokuzlara çıkmıştır. Dünya ülkelerine baktığımızda yaşlıların sayısındaki artışla birlikte sosyal politikalar daha çok önem kazandığını görmekteyiz. Türkiye'de de nüfus giderek yaşlanmakta ve devletin sosyal yönü ağır basan politikalar üretmesini zorunlu kılmaktadır. Bilindiği gibi yaşlılık döneminde hastalık ve bağımlı kalma riski artmaktadır. Bu faktörlerin etkilerinin azaltılması, hastalıklarının önlenmesi için politikalar üretmeliyiz. Özellikle dünyayı etkisi altına alan pandemi sürecinde altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımıza uzun süre sokağa çıkma yasağı uygulanmıştır. Geçtiğimiz Ramazan ayında ve bayramında aile büyüklerimizin Türk toplumunun en büyük değeri olduğunu bir kez daha anladık. Aile büyüklerimize yaklaşamamak, onları korumak adına büyük bir özveri gösterdik. Hala da aynı özveri göstermekteyiz. Pandemi nedeniyle kamuoyuna yansıyan birçok yaşlımızın sorunlarına ve yalnızlıklarına şahit olduk. Ayakkabı boyamak için sandığı alarak para kazanmaya çalışan yaşlılarımızdan tutun da bakacak kimsesi olmadığı için bir barakada yaşayan ve maaşını çekip ekmek almak için şehir merkezine gelen yaşlılarımızı gördük. Yaşlılarımızın bir yerlerde unutulmuş ve yalnız kaldıklarını gördük. Yine olumsuzlukları da gördük hep birlikte. Yaşlılarımız pandemi sürecinde yardımcı olacak yakınları olmadığı için zorunlu olarak dışarı çıktıklarında saygısızca davranan bazı kişilerin alay konusu haline getirdiklerini de gördük.
Türk toplumuna ve kültürümüze yakışmayan bu görüntüleri izlemek hepimizi üzmüştür. Değerli milletvekilleri, pandemi sürecindeki bu uygulama sonrasında yaşlı vatandaşlarımız fiziksel, psikolojik, ekonomik ve sosyal olarak olumsuz etkilenmişlerdir. Diğer yandan altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza kısıtlamalar maalesef devam etmektedir ve kaldırılmalıdır. Sayıları sekiz milyona varan büyüklerimiz yasaklar nedeniyle yatsı ve sabah namazlarına maalesef cemaatle kılamamaktadırlar. Yine seyahat izinleri kaymakam ve e-devlet kanalıyla yapılmasında yaşlarımız büyük sıkıntı çekmektedir. Bir aylık geçici izin vermek, bir ay zorunlu ikamete tabi tutmak gerçekten yaşlarımıza yapılacak en büyük saygısızlıktır. Yaşlarımıza hak ettikleri değeri vermenin en önemli göstergesi olarak bir an önce bu kısıtlamalar kaldırılmalıdır. Şu anda büyüklerimiz ruhen ve bedenen bitmiş durumdadır. Buradan iktidarımıza sesleniyoruz. Diyoruz ki yaşlarımıza güvenelim. Onlar kendilerine bizden daha iyi bakarlar, kendilerini daha iyi korurlar diyorum. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın kalkınma, sağlık, refahlarının artırılması, destekleyici ortamların sağlanması sosyal devletimizin ve de görevidir. Yaşlılara yönelik sosyal, kültürel kalkınma, sağlık ve refahın artırılması, destekleyici ortamların sağlanması gerekmektedir. Yaşlılar için gıda maddelerine ulaşmanın ve yeterli beslenmenin sağlanması, sağlık ve bakım hizmetlerine eşit olarak ulaşımının sağlanması için yaş, cinsiyet ya da herhangi bir nedene dayalı
Toparlayalım Sayın Yokuş.
sosyal ve ekonomik eşitsizliklerin ortadan kaldırılmalıdır. Pandemi sürecini de göz önüne alarak altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın uzun süre ekonomik, sosyal, kültürel anlamındaki kısıtlamalardan mahrum kalmasıyla birlikte yaşlı vatandaşlarımız fiziksel, psikolojik, ekonomik ve sosyal olarak olumsuz etkilenmişlerdir. Yaşlarımızın ve emekli vatandaşlarımızın pandemi süreci dahilinde yaşamış oldukları etkenleri tespit ederek ihtiyaç duydukları desteklerini sağlamak, dışlanma ve bağımlı kalma risklerini azaltmak, bununla birlikte hastalıklarının önlenmesi hususunda oluşan ve oluşabilecek mağduriyetlerin giderilmesi amacıyla araştırma önergemize desteklerinizi bekliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.